Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. These include obvious things like range, payload and speed, and often add more subtle requirements such as low observability or an ability to fit into an existing commercial aircraft parking spot. Şimdi these, yine bunlar include içeriyor. Ve bunların arasında şunlar vardı da diyebiliriz. Obvious thing. Obvious burada belli, açık. Belli şeyler varmış. Ne gibi belli şeyler? Range, payload, speed. Menzil, yük, faydalı yük diyebiliriz. Yük, hız gibi belli şeyleri de içerir. Ve sık sık genellikle often bu arada genellikle genellikle olarak çevrilir. Sık sık ben genellikle daha uygun oluyor yani. Sık sık da diyebilirsiniz. Ben genellikle daha çok seviyorum. Yani anlam olarak bir değişiklik olmuyor. Yani usually olması gerekmiyor illa. Add more subtle. Subtle burada şey demek, böyle ince, yani çözümü zor, detaylı. Yani işte menzil, yük, yani hızı, her uçağın belli bir özelliği var. Her uçak bunlarda iyi olmak ister. Daha uzağa uçmak ister. Daha fazla faydalı yük taşımak ister ve daha hızlı gitmek ister. Bu her uçağın istediği şey. Ama bazen böyle ince detaylı ihtiyaçlar var. Such as ne gibi? Low observability. Observe burada gözlemek, bir şeyi izlemek. Observability gözlenebilirlik. Low observability düşük gözlenebilirlik. Bu savaş uçaklarının istediği bir şey. Hani görünmez uçak falan duymuşsunuzdur. Bu olay bu gibi veya ne an ability to fit bir yetenek. Ne, nasıl bir yetenek? To fit into. Bir şeye uyma. Hani sığma da diyebiliriz. Fit into. Mesela bir alana sığacaksın. Sığamıyorsun mesela. I am not fit into there diyebilirsin. Hatta fit there de olur. There'de into kullanılmaz diyebiliriz. An existing. Buraya nereye sığma, yani nereye uygun olma yeteneği varmış. And existing. Existing burada mevcut, available gibi düşünebilirsiniz. Commercial ise ticari demek. Aircraft parking spot. İşte var olan mevcut ticari uçağın parking spotta, spot nokta burada yer anlamı var. Havaalanlarında uçakların park yerleri vardır. Yani mevcut bir ticari uçağın park yerine sığabilme yeteneği veya işte düşük gözlenebilirlik gibi ve ayrıntılı, yani çok küçük detaylı yani ve çözümü zor olan ve diğer uçaklardan tamamen ayıran özellikler olan özellikleri de içeriyormuş. Burada bu şekilde çevirdik. Ve bir arkadaş bir önce 16. videoya şey yapmış, bir arada bir ayrıntıya girebilirsiniz diye. O yüzden böyle bir tık daha hani böyle karışık yerlerde kelime kelime daha vurgulayacağım. Eğer yavaş gidiyorsam söyleyeyim, biraz daha hızlanabilirim. Ya bundan sonraki videolarda bir tık daha yavaşlamayı planlıyorum.
In the civilian world, these requirements are typically set by the aircraft company based upon customer input, market analysis, study of the competition, consideration of current products, and sometimes just gut feelings. In civilian world, burada hani sivil dünyada, sivil dünyada kastı hani ticari uçaklar düşün. Yani askeri uçaklar değil. Bu dünyada neymiş? These requirements. Bu gereksinimler are typically, tipik olarak set by aircraft company. Hava aracı, yani uçak üreten Boeing'tir, Airbus gibi şirketler tarafından burada setten ziyade dizilir, yapılır. Bu gereksinimler belirlenir de diyebiliriz. Neye dayanarak bunları belirliyormuş? Based upon customer input. Müşteri girdisinden ziyade müşterilerin istekleri, müşterilere soruyorlar. Anket gibi düşünebilirsiniz. Input genellikle mesela girdi olarak çevirebiliriz. Sonra market analysis, marketin analizi, işte satar mıyız, satamaz mıyız? O olay. Study of the competition. Competition burada rekabet. Compete burada yarışmak, rekabet etmek. Study de burada hani çalışmaktan ya da burada analiz de diyebiliriz. Bu işte rekabetin analizi. Sonra consideration of current products. Mevcut şu anki ürünlerin önemi. Consideration, oraya odaklanıyorsun. Yani şu anki ürünler, hangi ürün işte şey tutuyor, çok fazla kullanılıyor. Hangi tür işte tip uçak çok kullanılıyor. Ise bir sonraki yaptığım tasarımın ona yakın olması lazım. Yani şöyle düşünün. Şu an hiç olan bir uçak hani tutmayan, çok fazla havayolu şirketleri tarafından rağbet görmeyen bir uçağa benzer bir tasarım yapmak mantıklı değil. O yüzden hangi uçak tutuluyorsa o uçağa benzer veya o uçağın özelliklerine sahip daha gelişmiş bir uçak yapmak daha mantıklı. Bunu dikkate almak gerekiyor. And sometimes, bazen de just gut feelings. Sadece <laughs> gut burada bu şeyi anlamış olabilirsiniz. Bağırsak demek. Bağırsak hislerinde de bunun sıfat hali de varmış. Bu da benim için yeni bir kelime oldu. Ben sadece bağırsak kullanmıştım daha öncesinde. Önemli. Hatta bir şey demek, içgüdüsel anlamında, içgüdüsel hislere dayanarak. Yani sadece diyorsun ya bunları şey yapıyorsun. Genellikle bunlara göre hareket ediyorsun. Bu gereksinimleri belirlerken ama bazen de diyorsun ki bence şu da tutar ya. Hani böyle bir şey yok mesela ama içgüdüsel olarak tutacağına inanıyorsun ve ona göre bir proje yapıyorsun. Gut feelings de bu. İçgüdüsel his. Bak güzel kullanabilirsiniz normal hayatınızda.
The company sets the requirements and designs the airplane and then the customer decides if they want it. Sonra the company, burada şirket, sets the requirements, gereksinimleri sıralar, belirler. And ve designs the airplane. Burada designs şey zaten S'te anlarsanız fiil. Öznemiz yine bu. Yani gereksinimleri belirler, sıralar ve o gereksinimleri karşılayacak bir tasarım yapar. Bir uçağı tasarlar. Ve daha sonra the customers, müşteriler decide, karar verir. Neye? If they want it. Eğer istiyorlarsa karar verirler. Yani alacak, alırlar veya almazlar diyor. Obviously, a wise company is in close communication with potential customers throughout the design process. Obviously, açıkça işte belli ki yani açık bir şekilde a wise böyle bilge yani akıllı, zeki, bilge şirketler diyelim. Bilge biraz garip oldu ama wise genellikle bilgi olarak kullanılır. Ve tecrübeli biz tecrübeli şirket, bir şirket is in close communication burada yakın bir communication burada iletişim demek. Yakın bir iletişimdedir. Kimle? With potential customer. Potansiyel yani yaptığın uçağı alma potansiyeli olan bir müşteriyle yakın bir temasta, yakın bir iletişimde olur. Ne boyunca? Throughout boyunca demek. The design process. Tasarım boyunca o potansiyel müşterilerle yakın bir iletişimde oluyor. Yani ben böyle bir uçak tasarlıyorum. Bu sana uygun mu? Eğer alacaksan devam edeceğim tarzında. Yani sen o kadar zaman ve para harcayıp tasarım yaptın, ondan sonra müşteri sorarsan ve müşteri almayacağım derse bütün o masraflar ve emek, zaman hepsi boşa gidebilir. In the end, it is the company that sets the design, then reaps the rewards or suffers the consequences. In the end, en sonunda it is the company, şirkettir. Neymiş bu şirket? Sets the design. Bu tasarımı işte yapan, belirleyen şirket, hatta belirleyen ve daha sonra reap burada şey demek, hasat etmek anlamı da var. Bir de yani make money, earn money anlamı da var. Para kazanmak. Burada da işte rewards ödül demek. Yani ödülleri kazanan ya da duruma göre ödül kazanan, duruma göre suffer the consequences. Consequences burada sonuçlar demek. Sonuçlardan da acı çeken. Dediğimiz gibi işte eğer satılıyorsa yani iyi bir iş yapıyorsan ve satılıyorsa ödülünü alırsın, paranı kazanırsın. Ama yapamıyorsan ya müşteriler tarafından tutulmadıysa bunun sonuçlarından da acı çekersin, sonuçlarını da çekersin. İlla burada acıyı eklememize gerek yok. Burayı da bu şekilde çevirdik.
For the military, the final design requirements are set by customer as deliverables in the request for proposal based upon extensive study and analysis by both contractors and the customer community, military officers and civilian staff. Şimdi burada for the military, yukarıda bahsettiğimiz bir ticari, yani sivil uçaklar için, yolcu uçakları diyebiliriz. Kargo da dahil oraya. For the military, işte savaş uçakları için askeri durum nasılmış? The final design requirements. Burada nihai, son tasarım gereksinimleri are set. Burada ayarlanır, belirlenir yine. By the customer. Müşteriler tarafından belirleniyormuş. As ne olarak? Deliverables. Deliver burada hani receive'in geçmiş hali şey demek. Verilebilir, sağlanabilir. Genellikle ürünler için kullanılıyor. Sağlanabilir ürün anlamında. Sağlanabilir olarak veriliyormuş bu nihai. Tasarım gereksinimleri nerede? In request for proposal. Proposal burada teklif. Yani teklif. Request de burada talepte bulunmak. Yani teklif talebi diye bir form var büyük ihtimal. Yani ve bir şey var. Bu yüzden büyük harfle yazmış olabilir. Burada deliverable kısmında bu gereksinimleri giriyorlar. Neye dayanarak? Bu gereksinimleri neye dayanarak giriyorlarmış? Based upon. Bir şeye dayanarak extensive kapsamlı çalışma ve analizlere dayanarak kim tarafından yapılıyormuş bunlar? Both contractors and customer community. İşte müşteri topluluğu ve contractor'ın da burada şey anlaşmalı taraf, hatta müteahhit anlam falan varmış yani contractor'ın. İşte müteahhit de diyebiliriz. Ve anlaşmalı taraf ve işte müşteri topluluğu tarafından, ki bunlar kimmiş? Parantez içinde açıklamış. Military officers, işte ordu yetkilileri, üst rütbeler diyebiliriz. And civilian staff ve sivil çalışanlar. Şey demiştik ya zaten, askeri uçakların tasarımında da sivil şirketler rol alıyor. Tek başına yani askeri uçak üreten firmaların tasarım ofisleri var ama onlar yeterli değildi. Bunu okumuştuk. Onu kastediyor yani. Burada civilian staff'ten kastı o. Staff burada çalışan. Burayı da bu şekilde yaptık arkadaşlar. 11 dakika geçmiş. Burada kalalım. Sonraki videoda şuradan devam ederiz. Haydi görüşürüz. Bay bay.